Yıkanmak için her şeyimi verirdim. Yarana da bakmamız gerek.
Sonra. Önce alışveriş yapacağım. Al bunu.
Hayır, nerede olduğumu sana söyleyemem anne. Bunu söylememem gerekiyor.
Hayatım, nasıl olduğunu bilebilmem için nerede olduğunu bilmeliyim. Orada hiç tanımadığım bir adamla berabersin ve bana hiçbir şey söylemiyorsun. Senin için çok endişeleniyorum.
Pekala. Buranın numarası.
Evet, dinliyorum.
Numara dört sıfır sekiz beş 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 bir dört üç dokuz.
Hı hı.
Oda numarası dokuz.
Hı hı.
Yazdın mı?
Evet, yazdım.
Pekala, şimdi gitmeliyim. Sana daha fazla şey anlatamayacağım için üzgünüm. Seni seviyorum anne.
Ben de seni hayatım.
Tiki Motel.
Adresinizi verebilir misiniz?